Bir yandan YouTube kanalımıza da abone olmalarını, katılmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmamalarını da dileyerek söze başlıyoruz. Darbenin üzerinden tam yedi gün geçti. Yani bugün yedinci gün. on dokuz Mart darbesine karşı direniş her geçen gün biraz daha büyüyerek devam ediyor. Ve bu direnişin karşısında darbecileri temsil eden iktidar, yani bu darbeyi bize yapan iktidar baskısını, şiddetini gözaltılarla, tutuklamalarla devam ettiriyor. Dün akşam itibariyle bin beş yüz iki bine yakın insanın tutuklandığını yine kayıtlara geçen bu şeylerden, hadiselerden öğreniyoruz. Gerek miting alanlarında, gerekse daha sonradan saptanıp işte bir liste yapıldığı ve ev ev dolaşarak şafak baskınlarıyla vesaire insanların gözaltına alındıkları ve sudan gerekçelerle tutuklama kararı verildiği bildiriliyor. Şimdi bunların arasında işte akademisyeni var, gazetecisi var, siyasetçisi var, sendikacısı var, her meslekten insan var. Yani rejim de bir yandan bu darbeye karşı direnişi bastırmaya çalışıyor. Ama meydanlar öylesine bir ses veriyor ki, yedi gündür öylesine bir ses veriyor ki bu ses, bu sesin yüksekliği ve bu enerji ya da işte sinerji adını nasıl koyarsanız koyun, aslında muhalefeti, ana muhalefeti de bir anlamda toparlamış gibi gözüküyor. O yüzden de bugünkü başlığımızı öyle attık. Sokak muhalefeti toparlıyor dedik. Bunun ne anlama geldiğini izah etmeye çalışacağım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bugüne kadar aylardır, hatta yıllardır çok ciddi bir eleştiri vardı. En başta da benim en yüksek sesle dile getirdiğim bir eleştiriydi bu. Hatta belli vesilelerle iki canlı yüz yüze röportajda Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki dönem Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ve şimdiki Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e de bizzat yüz yüze bunu aktarmıştım. Yani hem kendi izlenimim olarak hem de kitlenin, yani muhalefet etmek isteyen, daha etkin muhalefet etmek isteyen kitlenin, özelde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi tabanı olacak kitlenin, olan kitlenin muhalefetini, daha doğrusu bu konudaki eleştirisini kendilerine iletmiştim. Ama bu konuda net bir cevap alamamıştım. Herkesin ortaklaşa katıldığı bir görüş vardı. Cumhuriyet Halk Partisi daha aktif muhalefet yapmaya üşeniyor. Bakın, üşeniyor dedim. Şimdi siyasette üşenmek diye bir şey olmaz ama adeta böyle bir görüntü veriyordu. Sokakta, çarşıda, pazarda, okulda, iş yerinde kiminle konuşursan konuş, herkes aynı şeyi söylüyordu.
Cumhuriyet Halk Partisi bu üzerindeki ölü toprağını ne zaman serpecek? Ne zaman şöyle bir kalkıp silkinip de daha aktif, daha etkili muhalefet yapacak diye. Şimdi aktif ve etkili muhalefetin ne anlama geldiğini hepimiz biliyoruz. Bunun bir tek tanımı var. Artık meydana çıkmak. Çünkü artık muhalefet öyle bir durumla karşı karşıya ki halkın sorunlarını duyurabilmek için basın toplantılarıyla, kapalı salon toplantılarıyla, grup konuşmalarıyla, basın açıklamalarıyla, şununla bununla bu iş becerilemiyor. Ne yapmak lazım? Kitleye haydi düşün arkamıza, meydana çıkıyoruz ve daha yüksek sesle haykırıyoruz demesi gerekiyor. Özgür Özel'e bunu otuz bir Mart seçim zaferinden beri anlatamadı insanlar. Özgür Özel hala işte şurada bir işte tematik miting yapalım, orada çaycılarla, burada buğdaycılarla, öteki tarafta üzümcülerle filan toplanalım. İşte onların sorunlarına sahip çıkalım, emeklilerle, öğretmenlerle filan, bu yeter demeye getiriyor. Oysa ki dünyanın çok farklı coğrafyalarındaki pratikler bize göstermiştir ki, ya da tarihin siyasal akışı bize göstermiştir ki, baskıcı iktidarları, faşist rejimleri görevden gönderebilmek için, yani sandığın gelmesini sağlayabilmek için avaz avaz bağırmak ve topluca bağırmak. Mümkün olan en fazla gücü bir araya toplayarak meydanlarda bağırmak gerek. Ama bunu bir türlü yaptıramadı insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Ne zamana kadar? Gelip Cumhuriyet Halk Partisi'ni ta can evinden vurana kadar faşist iktidar. Neydi o darbe? Yani o vurucu e, darbe Ekrem İmamoğlu'nun saf dışı edilmesine yönelik son darbeydi. İşte on dokuz Mart'ta iktidar bunu yaptı. Önce diplomayı iptal etti. Daha ertesi sabahı beklemeden sahurun hemen ertesinde akabinde geldiler Ekrem İmamoğlu'nu evinden aldılar götürdüler nezarethaneye. İşte bu bardağı taşıran son damla oldu. Bardağı taşıran son damla kelimesi tam da bu olaya uydu. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bir anda bu kadar büyük bir tokatla kendine geldi. Ve o gözaltı kararının ya da gözaltı uygulamasının ardından hemen bir takım soruşturma raporları ortaya çıktı. Sadece İmamoğlu'na değil, İmamoğlu'nun çok önemli üst düzey bürokratlarına, yine iki Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanına hem Beylikdüzü'nde hem de Şişli'de çok ciddi iddialar içeren soruşturmalar başlatıldı. Ve onunla, onunla ilgili sorgular başlatıldı.
Bu soruşturmalara ilişkin ya da sorgulara ilişkin raporlarda yalanın, iftiranın, üfürmenin, tevatürün, ihbarın bini bir paraydı. İçi boş dosyalarla suçlamaya çalıştılar. Ama maksat belliydi. Maksat Ekrem İmamoğlu'nun şahsında Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara yürüyüşünün önünü kesmek. Ekrem İmamoğlu bir sembol. Ekrem İmamoğlu, evet, Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında kazanması en yüksek olasılığı olan muhtemel bir Cumhurbaşkanı adayı ama Ekrem İmamoğlu'nun şahsında muhalefetin önünü kesmek, yani muhalefeti güçsüzleştirmek gibi bir hareket. Aslında bu aylardır uygulanıyordu. Hatırlayın, otuz bir Mart seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti haline geldikten sonra elinden gelen her şeyi yaparak Recep Tayyip Erdoğan rejimi elinden gelen her şeyi yaparak, yaparak işte bakın bu C H P terörle bağlantılı, bu C H P yolsuzluklarla bağlantılı, hırsızlıklarla bağlantılı. Bakın bu belediyeler nasıl çalmışlar, çırpmışlar, nasıl milletin parasını har vurup harman savurmuşlar mealinde bir propagandayı oluk oluk pompalıyor kamuoyuna. Aslında hani e, dinime küfreden bari Müslüman olsa diye bir laf vardır ya. Hani kendi yaptıkları şeyleri hem terörle ilişkileri, terör derken sadece P K K'yı falan kastetmiyorum. Geçmişte yıllarca belki hala FETÖ'yle, FETÖ terör örgütüyle ilişkilerini, hırsızlıkları, yolsuzlukları, ahlaksızlıkları, uğursuzlukları üst üste topladığında buradan Mars'a kadar yol olur, yol olur herhalde. Ama bunları unutturmak için ne yapıyor? Karşı saldırıya geçip rakibine, siyasi rakibine aynı suçlamalarla mukabele ediyor. Ve çok büyük bir avantajı kullanıyor. Nedir o avantaj? Elindeki yargı gücü. Hakimi, savcısı, polisi. Hemen insanları evlerinden bir şafak vakti toplama gücü var çünkü iktidarın. Polise bir emir veriyor. Tak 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 insanlar otobüslere doldurulup götürülüyor. Savcılar tıkır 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 hemen acele sorgular. Yargıçlar da, suç ceza yargıçları da hemen tutuklama kararı veriyor. Haydi Silivri, haydi Metris, haydi bilmem Kandıra cezaevi, haydi Edirne cezaevi, haydi bilmem ne. Böyle bir gücü var ve bunu kullanıyor. Olağanüstü bir siyasi ahlaksızlığa işaret ediyor tabii. Ama bu en son darbe, yani on dokuz Mart darbesi artık bardağı öylesine taşırdı ki o bardaktan taşan sular meydanlara sel oldu, aktı. Ve artık geniş halk kitleleri, <coughs> özür dilerim, öğrenciler, emekliler, emekçiler Türkiye'nin her yanında aynı iki bin on üçte Gezi direnişinde olduğu gibi yeter artık, buna hiçbirimiz tahammül etmemeliyiz diye adeta Cumhuriyet Halk Partisi'ni önüne katarak, hani neredeyse düş önümüze Özgür Bey, biz yürümek istiyoruz diyerek sel olup meydanlara aktı ve şu anda, yani biz konuştuğumuz şu sırada da akmaya devam ediyor. on dokuz Mart sabahından itibaren her gün, her gece milyonlar meydanlara aktı. Topladığınız zaman milyonlarca insan sadece Saraçhane Meydanı'nda, bakın son iki üç gecedir bir milyonun üzerinde insan toplanıyor. Hani gidip şahsen gözlerimle de gördüm. Hani televizyondaki drone görüntülerinin o işte bilmem etkisiyle filan konuşmuyoruz. Hakikaten öyleydi. Bir milyonun üzerinde insan Saraçhane'ye son üç gecedir toplanıyor. İlk önce birkaç yüz binle başladı. yüz, iki yüz, üç yüz filan. Ondan sonra göz alabildiğine bir insan seli. Bu artık halkın, halkın bu olayı bahane ederek, bu olayı bir zıplama tahtası olarak değerlendirerek ana muhalefeti önüne katıp, o selin önüne katıp sürüklemesi anlamına geliyor. Ve çok hayırlı bir şeydir. Çok hayırlı bir şeydir çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem tavrında, <coughs> özür dilerim, hem de söylemindeki radikal değişiklik bu sayede gerçekleşmiştir. Birkaç gündür dikkat ederseniz yayınlarımda da e, Özgür Özel'in bu tavrındaki, söylemindeki değişikliği vurgulamaya çalışıyorum. Mesela dün sabahki yayından hatırlayacaksınız, izleyenler hatırlar. Özgür Özel ilk kez faşizm kelimesini telaffuz etti. Yani pazartesi gecesi kürsüye çıktığında dedi ki bu yaptığımız bir miting değil, faşizme karşı direniştir dedi. Faşizme karşı bir mücadeledir dedi. Adını koydu rejimin. Yani daha önce işte otoriter, totaliter, neyse adeta otoriter rejimler filan gibi böyle bir daha yuvarlak hatlarla tanımladığı şeyi köşeli hatlarla çok net bir şekilde hani drunk diye faşizme karşı bir direniştir dedi. Yani rejimin faşist karakterini son derece net bir şekilde ifade etti. Özgür Özel'in bu noktaya, bu çizgiye gelmesi çok önemlidir. Bakın. Çünkü Özgür Özel biliyorsunuz işte otuz bir Mart'tan beri normalleşme, yumuşama diye başlayıp ondan sonra sarı kartı kırmızı karta yavaş yavaş dönüştürüp erken seçime gerek yok, millet otuz bir Mart'ta öyle bir şey istemedi bizden derken bir an önce erken seçim demeye doğru hızla yol alan öyle bir çizgiden geliyordu. Ama bugün geldiğimiz noktada artık ne olursa olsun biz bu direnişi sonuna kadar, yani iktidar gönderene kadar sürdüreceğiz diyen bir Özgür Özel var karşımızda. Zaman zaman hatalar yapmıyor mu? Söyleminde de eyleminde de yapıyor. Ama o hatalar da eleştirilerek düzeltilebilecek hatalar.
İki gündür yaptığı konuşmalarda öyle hatalar da, hani taktik hatalar da, şekilsel hatalar da yaptığına tanık oluyoruz Özgür Özel'in. Mesela ne hatası yapıyor diyeceksiniz. Ya da şimdi ya hatalarını yüzüne vurmanın zamanı mı diyeceksiniz. Evet, zamanı. Çünkü bu hataları yapmamak, yani iktidarın eline de bu anlamda kozlar vermemek son derece önemlidir. Yani durumu somut olarak tahlil edip o tahlili sağlıklı yapıp ama hep doğru adımlar atmak zorundasınız. Çünkü niye? Kitleler, milyonlarca insan artık sizi kutup bellemiş. Düş önümüze bir şeyler yapalım demiş. O kutbun doğru çalışması gerekiyor. Yani bir fenerin doğru çalışması gerekiyor ki kitleler de o fenerin ışığında doğru yönlendirilsin. Yaptığı hatalardan birini söyleyeyim. Şimdi bu boykot meselesi. Son derece doğru, bence yerinde bir karar. Yani medyaya diyor ki arkadaş bakın biz Türkiye'yi ayağa kaldırdık ya da Türkiye'ye Türkiye ayağa kalktı, bizi de kaldırdı. Çok önemli bir halk hareketi geliyor. Ama siz bunu gizliyorsunuz kitlelerden. Bazı medya kuruluşlarını kastediyor. Tamamen kaderini, ruhunu, benliğini, kişiliğini iktidara satmış kanalları geçin bir tarafa ya da gazeteleri geçin zaten. Hani gazetelerin cürmü ne? Ama e, televizyon kanallarının bazıları izlenen, çok izlenen haber kanalı niteliğindeki kanallar görmezden geliyorlardı Özgür Özel'in mitinglerini. Ve özellikle de o Saraçhane'deki muazzam, yani bütün Türkiye'nin odağı haline gelmiş o kalabalığı. Ve Özgür Özel kalktı dedi ki bakın sizi uyarıyorum. Siz çok önemli ticari faaliyetlerin içindesiniz. O ticari faaliyetlerinize çok ciddi sekte vuracak bir boykot çağrısı yaparım dedi. Ve yaptı. Tek tek falanca grubun filanca firmasının falanca ürününü tüketmeyin. Şu kahveyi içmeyin, şu istasyondan petrol almayın, şuradan bilmem ne yapmayın, şu kitap evinden kitap almayın, kırtasiye almayın diye açık açık listeledi. Fakat şöyle bir şey de yaptı. Şimdi dün neydi? Salı. Pazartesi günü bu boykot listesini açıklarken örneğin Demirören, Demirören grubuna ait bir takım şirketleri sıraladı. Sonra dünkü konuşmasında dedi ki ya ben, ben bu şirketleri saydım ama öğrendim ki işte bunlar OYAK grubuna satılmıştı. Milan Gaz, işte İpragaz filan öyle neyse bu gaz şirketleri. Tüp Gaz bilmem ne şirketleri. Türk Petrol bile. Şimdi bunlar OYAK grubuna satılmış. E, e, dolayısıyla ben bunları boykot edin, dedi, edin dedim ama e, etmeyin etmeyin bunlar başka gruptaymış.
E İstiklal Caddesi'nde Demirören A V M var. Onu da oraya da girmeyin, önünden bile geçmeyin, karşı kaldırımdan devam edin dedi pazartesi günü. E salı günü dedi ki ya öğrendim ki Demirören bunu satmış başka birilerine. Onu da çıkartın boykot listesine. Şimdi böyle hatalar yapmayacaksınız. Böyle hatalar yaptığınız zaman bir, rakibiniz siyasi hareket yani iktidardaki Recep Bey rejimi bu hataları alır, kullanır aleyhinizde. İki, hitap ettiğiniz ve boykota çağırdığınız kitlede başka kuşkular da uyandırırsınız. Ya şimdi bilmem ne lokantasına gitme diyorsun da ya o listede o da, ya o da listeye yanlışlıkla girdiyse filan gibi tereddütler oluşur. Bu neyi gösteriyor? İyi hazırlanılmadığını, iyi çalışma yapılmadığını gösteriyor. Hani kervan yolda düzülür mantığıyla gidildiğini gösteriyor. Böyle hatalar yapmaya hakkı yok Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Böylesine kritik bir noktada yok. Bütün adımlar çok dikkatli, çok titiz, çok özenle planlanmalı. Yani savrulduğunu hissettirecek bir görüntü vermemeli. Bunları tabii ki eleştireceğiz. Yaptıkları doğruları da alkışlayacağız tabii ki. Son derece doğru bir tavırdır. Yedi gün üst üste Saraçhane'ye giderek büyüyen o mitinge, o kalabalıkları toplayabilmek ve o şeyi, sinerjiyi canlı tutabilmek çok önemli bir şeydir. Türkiye'nin çok uzun süre görmediği bir şeydir. Özgür Özel'i o anlamda da kutladık. Başka ne hatası yaptı? Mesela bakın, günlerce hep aynı şey yaşandı Saraçhane'de. Miting bitiyor. Yani finalde Özgür Özel konuşuyor. Daha önce başka konuşmacılar e, ol, oluyordu. Finalde Özgür Özel konuşuyor. Özgür Özel otobüsün tepesinden indiği andan itibaren Bozdoğan kemerinin orada bir çatışma başlıyor. Herkesin bildiği bir şey var. Belli gruplar biraz daha sert bir şekilde polisle çatışmak üzere oraya, oraya geliyorlar. Ve hatta kürsüye de sesleniyorlar. Özgür Özel bizi Taksim'e götür, Bozdoğan kemerini aşalım, hadi bütün kitleyi buraya sevk et de polisleri süpürelim, geçelim oradan filan diye bir çatışma ortamını hazırlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi de haklı olarak gerçekleşemeyecek bir hedefe yöneltmek istemiyordu. Gençler durun, Taksim'in de zamanı var ama şimdi burada, burada yapmak zorundayız, burada söylemek zorundayız söyleyeceğimizi diye onları durduruyordu. Ama sonrasında hani miting bittikten sonra kalabalığın büyük bir kısmını da aldıktan sonra birkaç yüz, belki birkaç bin kişilik oradaki grup polisle çatışmaya giriyordu. Polis de basıyordu gazı, o grubu ve tabii ki dağılmakta olan kitleyi de e, işte belediye binasına doğru sürüklüyordu. İşte metro istasyonlarına doğru o yaşanan çirkin şiddet manzaraları oluşuyor. Polis orada aşırı orantısız şirket, e, şiddet kullanıyordu. Zaten polisin şiddet kullanması orantısız bir şeydir de ama bir de orantısız şiddet, şiddet kullanıyor. Şimdi Bu defalarca yaşandı ama bunun çaresi de belliydi. Nedir çaresi? Madem Özgür Özel kürsüden iner inmez ya da kitle dağılmaya başlar başlamaz bu polis saldırısı gerçekleşiyor. O zaman Özgür Özel'in belki otobüsün üzerinde kalıp da kitlenin dağılmasını bekleyip oradan da bizzat kendisi yönlendirip, çünkü Özel, Özgür Bey'in o kürsüde olması önemli bir şeydi. O varken polis saldıramıyor. Belki de Özgür Özel'in otobüsün üstünden ayrılmaması gerekiyordu meydan dağılana kadar. Ve bunu dün ben bizzat gittim söyledim C H P'lilere. Bizzat önerdim. Dedim ki bunu yapın. Bunu yapın, bakın farklı bir şey olacak. Ve evet bunu yaptı. Son derece doğru bir şey yaptı Özgür Özel. Ben oradan ayrıldım. Eve döndüm. Eve döndüğümde Özgür Özel hala kitle, şeyde, kürsünün üzerinde kitleyi yönlendiriyordu. Son derece doğru bir şeydir. Ama bir başka yanlış daha dün. Konuşmasında, grup konuşmasında, yani parti meclis grubunu dün İstanbul'da topladı. Mustafa Kemal e, Kültür Merkezi'nde, Mustafa Kemal Merkezi'nde, e, Beşiktaş'ta. O grup toplantısına şöyle bir yanlışa imza attı. Şimdi medya ile ilgili o eleştirilerini filan demin anlatmıştık ya, işte görüntüleri vermeyen, bu mitingleri görmeyen kanallar vesaire. Şimdi orada o olaydan bahsederken işte şunlar vermiyor, bunlar ayıp ediyor, bunlar suç işliyor filan gibi bir fasıldan bahsederken dedi ki şunlar şunlar vermiyor ama yani bu direnişi iyi gösteren, doğru yayıncılık yapan üç kanaldan, üç televizyon kanalından bahsetti. Muhalif içerikte yayın yapan. Birinden canımın içi diye bahsetti. İsim isim o sıfatlarla e, eşleştirmeyeyim. Yani belki e, yanlış olur. Yani yanlış olur derken hangisini hangisini söyledi e, o aklımda değil ama birine canımın içi, ötekine kahramanım, berikine de gözümün nuru filan gibi ifadeler kullandı. Şimdi bunu yapmaya hakkınız yok bir siyasetçi olarak. Yani üç kanaldan bahsederken canımın içi, gözdem, işte neydi, kahraman bilmem ne gibi ifadeler kullanırsanız sizin cebinizdeki medya, sizin yandaşınız, candaşınız medya gibi bir imaj oluşturursunuz. Ve o medya organlarına da haksızlık olur. O medya organları sizi destekliyor olabilirler. Bu hareketi, bu direnişi destekliyor olabilirler ki şu anda doğru yerde durduklarını gösterir bu. Ama siz kendinizi ya da partinizi o medya organlarıyla böyle bir aşk ilişkisi içinde adeta gösterirseniz, canımın içi, gözümün nuru, kahramanım filan gibi ifadeler kullanırsanız yanlış bir ilişki tesis etmiş olursunuz orada.
Bu en başta o medya organlarına da zarar verir, size de zarar verir. Onları cebinize koymuşsunuz. Onlar sizin kanallarınız gibi bir izlenim oluşur. Hiçbir medya kanalı, hiçbir siyasi partinin ya da liderin canının içi, gözünün nuru, kahramanı olamaz. Böyle bir ifade kullanmaya hakkınız yok. Bak nitekim dün akşam Ebu Bekir Şahin almış çart diye bunu yüzünüze vurmuş. Yapamazsınız bunu. Ben beklerdim. Hatta bekliyorum hala bu medya organlarından da bir açıklama gelsin. Ya biz bu ifadeler tamam ruhumuzu okşar filan ama biz böyle bir şeyi kabul etmeyiz. Biz kimsenin canının içi, gözünün nuru, kahramanı filan gibi gözükmek istemiyoruz. Biz yayın yaptığımız kitlenin, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tümünün gözünün nuru olmak diye bir derdimiz var. Hatta kimsenin gözünün nuru olup olmamak da bizim umurumuzda bile değil. Canının içi olmak. Biz gazetecilik yapacağız, habercilik yapacağız, görevimizi yapacağız. Ha, bizi seven sever. Bugün Özgür Bey sever, yarın Recep Bey sever, öbür gün Zafer Bey hayran olur filan. Hiç umurumuzda değil gibi bir açıklama beklerim ben bu medya organları. İnşallah yaparlar böyle bir şey. Çok talihsiz bir şey olmuş. Yani bu böyle bir nüans bütün olayların arasında ya konuşulmaya değmeyecek bir şey değil. Bakın medyaya siyasetçilerin bakışını göstermesi açısından çok önemli bir şeydir. Böyle hatalar yapmamak lazım. Özgür Bey'i, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimini baştan beri bir haftadır bu darbe girişimine karşı duruş konusunda sürekli olarak alkışladık. Doğrularına doğru dedik ama yanlışlarına da yanlış diyeceğiz. Hiç kimse kusura bakmasın. O mesafeyi korumamız lazım medya olarak. Çünkü biz partili değiliz. Partili gibi davranma lüksümüz yok. Ben kendi adıma konuşayım en azından. Hiçbir partiyle ne bağ, organik ne inorganik filan bir bağım olmadığı için rahat konuşabiliyorum. Gazeteciyim ben. Gördüğümü de eleştireceğim. Doğruları da çılgınca alkışlarım. Hiç kimse e, o konuda da e, şey yapmasın, merak etmesin. Şimdi ne dedik? Bu hataların haricinde genel olarak süreci iyi yönetti Cumhuriyet Halk Partisi. Yani meramını da anlattı. O darbe girişiminin önemli parçası olan soruşturma dosyalarındaki abuklukları da e, sergilemeyi bildi. Doğru adımlar da attı. Sokaklarda gözaltına alınanlara, tutuklananlara sahip çıktı. Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri gerçekten çok takdir edilecek biçimde sürekli alanlarda ve kitlenin yanındaydı. Gaz yediler, dayak yediler, ambulansa bindirilmek zorunda kaldılar, hastanelik oldular. Mesela Mahmut Tanal, mesela Deniz Yavuz Yılmaz filan. Bu isimler gerçekten de kitlenin içinde, yanında. Ali Mahir Başarır, Ankara'da gördüm, İzmir'de gördüm, İstanbul'da gördüm. Her tarafta gerçekten yiğitçe o kitlenin içinde onlarla beraber o mücadeleye katıldılar. Haklarını teslim etmek lazım.
Şimdiye kadar doğru yönetilen bir süreç var. Bir doğru daha yapılmıştır. Saraçhane'deki o sinerjiyi artık çok uzun süre belki götürmek mümkün olamayacağı için Saraçhane'de dün akşam final yapıldı. Çünkü Saraçhane'de ısrar edilmesinin bir anlamı da neydi? Bir amacı da neydi? Böyle bir emrivaki oldu bitti yapıp oraya kayyım atanmasını filan önlemek. Nitekim İstanbul Valiliği de dedi ki çarşamba günü İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi toplansın, bir vekil İ B B Başkanı seçsin dedi. O seçim bugün yapılacak. İşte bugünkü seçimin öncesinde Özgür Özel dedi ki biz burada Saraçhane'de bu akşam final yapacağız. altı gün, altı gece üst üste burada toplandık ama bundan sonra başka yerlerde başka eylemler yapacağız. Hatta bir de adres verdi. yirmi dokuz Mart günü İstanbul'da Maltepe miting alanında, ki orası birkaç milyon kişiyi alabiliyor yani çevresindeki alanlarla birlikte orada toplanacağız dedi. Bayrama tekabül ediyor galiba, bayram ya da Arefe günü. Neyse, öyle bir eylem e, silsilesi içinde bundan sonraki adım orası olacak dedi. Ondan sonra ne olur, ne yapılır, başka bir eylem mi düşünülür? Onları herhalde Cumhuriyet Halk Partisi tasarlayacaktır. Hatta bence tercihan Cumhuriyet Halk Partisi başka muhalif kesimlerle birlikte, yani başka siyasi partilerle, sendikalarla, öğrenci örgütleriyle, meslek örgütleriyle vesaire, sivil toplum kuruluşlarıyla e, bunları tasarlayıp planlaması lazım. Bunun içine Türk e, Tabipleri Birliği'ni, T M O B'u, efendim baroları vesaireyi herkesi katması lazım. Öğrenci derneklerini vesaire, üniversiteleri mümkünse. Ama en önemlisi tabii emek örgütlerini. DİSKİ, Türk İşi, KESKİ, neyse Hak İşi, bunları kat- katmayı becerebilmesi lazım. Ve hatta emek hareketini harekete geçirip, yani biraz böyle canlandırıp olası bir genel grevin örgütlenmesini yapabilmesi lazım. Çünkü dünya pratiği, tarihte başka ülkelerde bu işlerin nasıl olduğunu inceleyenler bilir. Emeğin üretimden gelen gücünü kullanmadığı bir kitle hareketi başarıya ulaşamaz. Çünkü emek kesimi toplumun en önemli, en dinamik kesimini oluşturur. Onun üzerindeki ölü toprağın da artması, artmasını sağlayıcı bir yöntem bulmak lazım. Az önce dediğim gibi bugün İ B B Meclisi toplanacak. Muhtemelen Ekrem İmamoğlu'nun başkan vekillerinden Nuri Aslan e, beyefendiyi e, seçmeleri bekleniyor. E, bir tartışma vardı o konuda, yani böyle çok öne çıkan e, isim, hani tanınmış e, ilçe belediye başkanlarından biri mi acaba seçtirilse diye. Çünkü öyle bir olanak var ama yani fiilen mümkün ama bunun yaratacağı başka yasal sakıncalar olabilir diye uyarıldı.
Neydi o? Çünkü Ekrem İmamoğlu istifa etmiş değil. Görevden kesinlikle alınmış değil. Tedbiren görevden uzaklaştırılmış. Dolayısıyla onun yerine vekaleten mecliste seçilmek üzere bir ilçe belediye başkanı görevinden istifa edip oraya gelirse o göreve tekrar dönmesi mümkün değil. Böyle de bir arıza oluşacaktı. Mesela işte Üsküdar'dan Sinem Hanım gelir yapar mı bu işi? Ya da ne bileyim başka bir belediyeden başka birisi, atıyorum Sarıyer'den Oktay Bey gelir e, o göreve seçilir mi? Büyükçekmece'den bilmem kim gelir. Olmaz. Yani orada ciddi bir şey, bürokratik sorun çıkar diye dediler ki zaten Ekrem Bey de bu Nuri Bey'e işaret etmiş. Belli ki onun seçilmesini istiyor. Bugün muhtemelen e, çünkü şeyde e, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de öyle bir çoğunluğu var. E, yani bunu istediğini seçtirebilecek çoğunluğu var. Onu da söyleyeyim size ne kadar bir çoğunluk olduğunu. E, dün akşam çünkü belediyenin yetkililerinden o bilgiyi de aldım. E, o çoğunluğu da söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz yetmiş altı sandalyesi var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yüz yirmi sandalyesi var. Milliyetçi Hareket Partisi altı, Bağımsızlar iki, pardon Büyük Birlik Partisi iki, bir de bağımsız üye var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yüz yetmiş altı meclis üyesiyle çoğunluğa sahip, belediye meclisinden istediği adayı seçtirebilir. Bir fire olacağını da sanmıyorum. Yani olursa da bir iki kişi olur herhalde ama e, büyük bir ihtimalle bugün işte e, o toplantıdan sonra Nuri Aslan'ın e, belediyede başkan vekili olarak göreve başlaması muhtemel diyelim. Dünden